Kocaali'ye her sene geliyorum. Ee, özellikle otuz dokuz kırk seneden beridir Kocaali'nin Demiraçma mahallesi, eskiden köydü de şimdi mahalle. kırk seneden beridir Demiraçma'dayım.
Ne yapıyorsunuz abi buraya gelip?
Buraya fındıktan bir ay öncesiye e, aşağı yukarı bir altmış yetmiş tane, seksen tane, bu sene yüz tane getirdim. Filiz aldırıyorum, yaprak çektiriyorum. Bahçede kesilmiş dallar varsa onları yaptırıyorum. Fındığa kadar o işi yapıyoruz. Ondan sonra getirdiğim e, işçilere bir o kadar daha ek yapıp fındığa başlıyoruz.
Bölgenin fındığını topluyorsunuz.
Evet, bu köyün hemen hemen yüzde doksan fındığını ben toplatıyorum.
Demir açmanın artık siz demirbaşı olmuşsunuz.
E, bir nevi demir açmalıyım yani. sekiz yaşımdan beridir demir açmadayım. Fındık bitimi memlekete gittiğim zaman bir özlem duyduğum zaman tekrar kaçıp geliyorum. on gün, yirmi gün, bir ay burada kalıyorum, gidiyorum yani. E, buradaki köylülerle yani kendi memleketim gibi diyebilirim yani. Bu köydeyim, bu köy, e, bu köyde Gürcü var, Laz var, Türk var. Ben de Kürt olarak yani burada dört beş nesil insan varız burada. Burada ben ayrımcılık görmedim. Ne siyasi görüş, ne e, dil, din, ırk görmedim. Burada beş vakit namaz kılmayan da var.
Yani Müslüman olmayan da var. Anladın mı? Ee, yine de aynı iki kardeş gibi yaşıyoruz burada. Ben onlarda herhangi bir sıkıntı görmedim.
Kardeş kardeşe barış içerisinde işlerimizi yürütüyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Siz burada ev sahipliği, misafirperverlik yapıyorsunuz. Biraz onlardan da.
Arkadaşlar geliyorlar, bizim işlerimizi görüyorlar. Biz de onlara misafirperverlik yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Herhangi bir kavga dövüş.
Yok, kesinlikle kavga, gürültü olmuyor.
Yani
Biz Diyarbakır'a gidiyoruz diye bir an önce yine oraya dönelim. Biz öyle istiyoruz. Çünkü seksen yedide beri buraya geliyoruz. Burası da bizim memleket gibi olmuş. Biz artık buralı olmuşuz. Bunları çok seviyoruz. Bizim için de onlar iyidir. Bize iyi davranıyorlar.
Eyvallah.
Biz de çocuklarımızı okutmak için, ev için çalışmaya geliyoruz. Mecbur geleceğiz. Çalışmasa da olmaz.
Vakit var biraz televizyonu da tasvir.